İki dakika sonra. Biraz bekleyelim. Abi, abi çabuk olun ya.
Tamam tamam hemen.
Yetişeceğiz abi çabuk.
Tamam hadi ben yardım edeyim de çabuk bitsin de kamyona doğru git.
Ben de yardım edeyim. İki dakikada hemen kalsın bir şey olsun. Tamam tamam. Ben de yardım ediyorum.
Evet, kutu kutu pense. Hepsini dizin üst üste. Aferin. Timler hazır olun. Çalsın, çalsın sirenler. Sirenler çalsın.
Ne oluyor lan? Korkma, korkma. Bizi ilgilendiren bir şey değil. Bir dakika.
Tamam, tamam, tamam. Aldık tepkiyi. Tamam, harikasınız. Devam edin. Yahu insan insan patates çuvalı değil, adamı ne yaptınız? Tamam Pınar, arabaya git. Ah canım çok korktu ya. Çok ür çok ürkütme.
Rica ederim.
Emniyete al. Emniyete al.
Korkmayın, sizinle ilgisi yok. Onu almak zorundayım.
Kaldır kaldır elleri. Elleri kaldır başının üstüne.
Arkadaki araçla ilgili korkmayın. Sizi dışarı almam gerekiyor. Endişelenmeyin. İkinizi de rica edeceğim.
Tamam.
Aracı aramam gerekiyor.
Tamam, ihbar var de.
Çalışmanızı yapın canım.
Lütfen dışarı çıkın de. İhbar var, ihbar aldık de. Evet.
Boşalt boşalt arabayı. Boşalt.
Ama ihbar var. Sizinle ilgisi yok. Sakin olun. Lütfen dışarı alayım sizi. Endişelenmeyin lütfen. Endişelenmeyin.
Al şunu, al biraz su iç. Al.
Endişelenmeyin lütfen. Ama sizi dışarı almam gerekiyor.
Suyunu içsin, bırak suyunu artık içsin. Su içene yılan dokunmaz Pınar'cığım. İçsin suyunu, öyle insin.
Benimlesiniz, endişelenmeyin.